Çak çak. Abi sen boyunca abi. Birazdan hoca gelecek. Abi yapmıyorum.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Efendim? Oturuyorduk, oyun oynuyor.
Tamam, hadi antrenman saati.
Tamam.
Dışarıda hava soğuk değil mi?
Hı hı.
Onun için antrenman evde bundan sonra.
Kalk. Aha.
Hadi hemen on tur bir koşu halı etrafında, hadi. Hadi bakalım. Yavaş, daha yavaş, daha yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, Gökay yavaş. Yavaş, evet, aferin.
Biraz da hızlı mı?
Gökay yavaş, yavaş koş.
Biraz da hızlı mı?
Hayır oğlum, biraz yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Bundan sonra antrenmanlar evde, tamam mı?
Tamam.
Biraz ısınmaya başlayınca sonra ısınma hareketleri, sonra toplu hareketler, tamam?
Toplar yerde.
Konuşma. Koş. Hızlanma. Hızlanma.
Ne zaman bitecek?
Evet, devam, devam, devam. Ben söyleyene kadar devam. Devam. Havalar ısınınca halı sahadayız, tamam?
Tamam.
Tamam, burada biter.
Oraya
Benim burada biter. Koş. Koş, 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 koş.
koş.
Tamam. Yürü şimdi. Yürüyerek bir iki tur. Hadi. Yürüyerek. Koşmadan. <coughs>
Ben en son e, video,
Aferin. Devam. Biraz dinlenme yürüyüşü bu.
video bittikten sonra takla atacağım. Ben. Ben de.
Tamam. Şimdi gelin benim burada bitirin.
Ben bitirdim.
Benim burada bitirin.
Ben bitirdim bile.
Tamam. Bak şimdi. Şimdi ısınma hareketleri. Tamam mı? Hadi bakalım. Böyle. Ben ne yapıyorsam aynısını yapın, tamam mı?
Hı hı.
Sağ el. Gökay. Sağ el. Sağ. Sağ. Sağ el. Elini şuraya koy. Gökay, aferin oğlum. Tamam. Şimdi ters tarafa. Ters. Geriye doğru. Gökay geriye doğru oğlum. Sol. Geri. Tamam mı? Şimdi sağ sol. Hadi Gökay. Ters. Tamam. Şimdi dur. Bak. Gökay, Gökay bak. Başını çevir oğlum hadi.
Aynı bebek bebekler gibi değil mi?
Elini beline koy. Evet.
Geçen?
Elini beline koy. Şimdi ters tarafa. Ters tarafa.
Tamam. Şimdi tut ayağı. Hadi Gökay. Aferin. Arkada tut, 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 tut. Tut. Gökay arkada tut.
Ne zaman bırakacağım?
Şimdi öne al. Al öne. Tamam, şimdi diğeri. Sol. Gökay sol. Öbür ayağın oğlum. Evet. Şimdi içte. Tamam mı? Şimdi sen oraya geç, sen de oraya geç. Geç oğlum buraya. Geç buraya.
Da da da.
Eyüp sen buraya geç.
Da da da. Da da da.
Dur. Dediğimi yapın sadece.
Da da da.
Sadece dediğimi yap. Ceza yersin. Şınav çekersin vallahi. Haberin olsun. Aç ayağını. Ben sana yardım edeyim, dur. Bak şimdi oğlum. Şöyle aç ayağını. Aç, aç, aç. Aç. Bak, bana bak. Şöyle yap. Sağ tarafa. Gökay sağ tarafa. Aferin. Bacakları kırma. Bir de sol tarafa. Gökay diğer tarafa. Şimdi ön. Bak ön. Ön. İç. Bekle. Dur öyle. Acısın. Bacaklarınız acıyor mu?
Yok. Evet.
O zaman az daha iyi. Evet. Sağ. Sağ bırakmadan. Gökay sağ. Evet. Diğer taraf. Ön. Ön. İç. Tamam. Şimdi dinlendir. Şimdi bak. Şöyle. Şöyle. <laughs> Diğeri. Tamam mı? Şimdi yatın bakalım yere. Oturun. Otur. Otur. Şöyle yapın. Şöyle yap Gökay. Eğil, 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 eğil. Bak topuktan tutmaya çalış. Tut. Dizine kadar değdir. Kırma ayağını. Ayağını bükme. Diğerine gel. Bak Gökay, topuktan tut bak. Eğil, eğil, eğil. Kafanı dizine değdir. Değdir. Eyüp dizini kırma. Uzat ayağını.
Bu kıracağım gibi.
Ayağını uzat. Dur ben yardım edeyim size. Aç şu ayağı. Tut şuradan. Eğil. Kafanı dizini buraya değdir. Sıra diğeri.
Gelemiyorum.
Kırma. Şöyle duracak. Eğil eğil eğil. Gel, sende sıra. Sıra sende. Eğil.
Kafam kırıldı.
Tamam, bir de şuna. Bir de şuna yap. Tamam, şimdi bak. Şöyle Gökay, Gökay ayaklarını uzat. Kaldır, bekle böyle. Birleştir ayakları. Bekle, çok kaldırma. Çok kaldırma. Bırak. Şimdi ona kadar sayacağız, tamam mı? Yine aynısı. Hadi. Bir, iki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sesli. Bırak. Son.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin. Şimdi dinlendir. Gökay dinlendir. Salla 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 salla. Salla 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 salla. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapalım? Ne istiyorsunuz?
İyi futbol.
Top sürme mi? Maç mı?
Maç.
Bence top sürme. Bak ben ne yaparsam onu yapın, tamam mı?
Hı hı.
Devam et. Eyüp Mert, devam et. Devam et Gökay. Devam et Gökay. Devam et. Koş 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 koş. Devam devam devam. Durmadan. Durmadan durmadan.
Ben bu.
Etrafından dolan, tekrar buradan başla. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Evet.
Aa.
Tamam, dokunabilirsin. Bir saniye, bir saniye dur. Gökay olmuyor. Gel buraya. Gel. Bak şimdi.
Şuralardan geleceğim, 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 geleceğim.
Bak şimdi. Eyüp Mert şöyle yapacağız bak. Sen başla. Gökay ıslık çaldığımda sen de gel. Geç. Burada düz koş. Gökay başla. Düz. En sonu düz, tamam mı oğlum? Düz koş başa. En başa. Şimdi Eyüp Mert tekrar. Devam, devam, devam. Durma, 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 durma. Yorulana kadar devam. Evet, evet, evet. Evet. İşte bu. Aferin. Acele etme, acele etme.
Edeceğim ben. Sonic gibi.
Son, son. Tamam. Yeter.
Sol.
Evet, bu sondu. Şimdi şunu yapacağız. Geliyorsun toptan bir, iki, üç, tamam mı? Çocuklar şimdi, şimdi şunu yapıyoruz bak, tamam mı? bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
bir, iki, Gökay zıpla oğlum. Eyüp Mert en başa git.
Üç. Devam et. Gökay en başa.
Bir, iki, üç. Kaç tur?
İki, üç. Beş tur. Kaldı üç. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Seviyor parası.
Hadi daha iyi. Son iki. Ayaklarını kapat. Eyüp Mert ayaklarını kapat.
Oğlum.
Zıpla. Şimdi. Şimdi.
Oğlum.
Gökay abin gibi zıpla. Son. Bak dediğim gibi zıpla. Böyle zıpla, tamam mı? Hadi.
Oğlum.
Dediğim gibi zıpla, ayağını açma. Hadi.
Oğlum.
Evet. Biraz daha kapat ayağını. Evet.
Oğlum.
Gel.
Oğlum.
Gel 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 gel. Dur bir saniye, bir saniye. Sen oraya, sen oraya. Sen de şu başa. Sen de oraya geç. Şimdi.
Alacak.
Yola gel. Şu yola gel. Gökay sen o yola gel.
Alacak.
Dur. Oraya git. Oraya git. Bir dur.
Alacak.
Gökay orada bir dur oğlum. Dediğimi yapacaksınız. Şimdi.
Gel.
Bir başa geç köşeye. Köşelere geç. Gökay köşeye geç. Bak bir iki üç diyorum. Koşuyorsunuz, elime vurup bitiriyorsunuz, tamam mı? Hadi. bir, iki, üç koş. Aferin. Kapat. Şimdi beni dinleyin. Bir hareket göstereceğim. Önce sen yapacaksın, sonra sen, tamam mı? Bak şimdi.
Sen de.
Evet bak. Bak. Topa değen yanar, tamam mı? Ben yandım mesela şimdi. Tamam mı?
Sen çıktın.
Sür, evet. Sür. Aralardan. Hızlı biraz daha. Hızlı biraz daha. Devam, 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 devam. Bu taraftan, bu taraftan. Et, etrafını dolanacaksın Hikmet. Tamam bırak sen. Gökay gel. Sen ceza, tamam mı?
Niye?
Şınav çekeceksin şimdi. Gökay geç olma aralardan. Hadi bakalım.
Gökhan da mı ceza yapacak?
Devam, devam, devam. Ona da şimdi karar vereceğim.
Ona da mı ceza?
Gökay sen de ceza. Dur, tamam. <coughs> Yat buraya. Yat. Sen de buraya yat. Şınav pozisyonu al. Hadi. Bir. iki. Üç.
Ben burayı
Düzgün. Dört. Beş. Tamam. Bitti ceza. Hadi. Şimdi tekrar.
ceza da böyle var mı?
Evet var. <laughs> Gel. Şimdi tekrar yapıyoruz bak. Beni iyi izle, tamam mı? Aynısını yapacaksın bak. Şöyle ya.
Gösteriyor mu?
Bak evet. Bak değdi. Şimdi siz bana ceza verebilirsiniz, tamam mı? Çocuklar tamam, şimdi sıra ceza bende. Ne yapacağız?
E, şınav çekme.
Tamam. Şınav pozisyonu. Tamam.
Bana futbolcu mu?
Evet, sen futbolcusun.
Sen de mi?
Evet.
Hı.
Hadi.
Bir, iki,
Oo, bizim ceza ağır oldu. Dur.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur.
Cezayı yedim.
Tamam. Kalk. Kalk hadi. Tamam, şimdi herkes bir top alsın kendine.
Ben aldım.
Gökay kalk oğlum.
Havan topu. Ben de bu.
Kalk oğlum. Bak şimdi. İzle. Sadece izle. Eyüp Mert sadece izle.
Anladım. Anladım.
Tamam mı? Bak.
Tek bir tane sektiriyorum.
Bak.
Bir tane. Bir.
Şimdi.
Eskiden iki tane sektirirdim.
Gel ben yardım edeceğim gel.
İki.
Aferin iki süper çak. Gökay abin iki yaptı, sıra sende, gel bakayım oğlum. Bir saniye. Hangi ayakla oynuyorsun sen?
Şu.
Tamam al. Hadi yapalım birlikte. Bir, iki, üç.
Bir.
Çekil Eyüp Mert. Bir saniye. Dört. Dört çak.
Bir.
Evet. Şimdi Gökay bir müsaade et oğlum. Eyüp Mert karşıma geç baba.
Bir.
Geç oğlum. Geç karşıma.
Çekmedi.
Al topu.
Bir.
Bir dakika. Bana atacağım. Ben de geri tekrar sana atacağım. Tamam mı oğlum?
Bir.
Bana at bana.
Baba ben sektireceğim. Bir.
Bana atar mısın oğlum?
İki.
Evet aferin. Tamam, topla serbest çalışın biraz.
Bir. İki. Bir. Bunlar geliyor. Ver. Bir.
Evet.
Bir.
Çocuklar bir saniye, bir saniye, bir saniye gelin, gelin bakalım.
Efendim.
Tamam.
Bir.
Tamam.
İki. Baba ya ben dört yapacağım.
Eyüp Mert. Gel oğlum, tamam bir saniye. Bir gel. Hadi.
Bir.
Antrenman bitti. Çakın. Bugünlük bu kadar.